Ya yapamaz bu ya, yapamaz. Oğlum ortada bir iddia olsa şuradan giren ilk kıza teklif ederim ha. Hayatta tırsmam.
Oha! Yok artık.
E var mısın iddiasına?
Varım lan.
Tamam.
Bak bir haftalık hesabımız da birikti. Onu ödemesine, tamam mı?
Tamam varım.
Gel lan.
Hadi.
Ben de şahidim.
Selamünaleyküm beyler. Hoş geldiniz, beş gittiniz. İyi güzel hoş. Da ödeme diyorum, borçlar birikti falan filan. Eğer ödemezseniz arıza çıkartacakmış patron.
Bize 5 dakika verin işte. 5 dakika sonra Basri bütün hesabı ödeyecek zaten.
Tamam. Hadi bakalım, 5 dakika tuttum.
Bu ne ya, her geldiğimizde şekil koyuyor.
Ben bir şey ödemeyeceğim için benim için sorun yok yani.
Abi bu para alacağı zaman böyle değişiyor. Biz neredeyiz, sen neredesin zaten ya. Basri geri vites yaparsan var ya ağzını burnunu kırarım ben senin.
Ya tamam ya.
Time is finish. 5 dakika bitmiştir. Göreyim paraları.
Tamam enişte tamam, otur gel gel, makara var.
Ne?
Otur otur. Bak Basri, kapıdan ilk giren kişiye teklif edeceksin, tamam mı?
Heh.
E tamam dedik ya.
Teklif edeceksin ve tokadı yiyeceksin.
Olsun oğlum. Hesabı ödemekten iyidir.
Bak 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 bak. Şuraya bak. Heh, geldi. Kalk lan, çıkma teklif et.
Ana! Oğlum bu kız balık etli ya.
Ne?
Efendim?
Çok şişman oğlum bu kız.
Oğlum şey yapmayacaksın, evlenmeyeceksin kızla. Teklif edeceksin.
Abo.
Kalksana oğlum. Kemikleri iri kanka.
Ya bir sonrakine teklif edeyim ya. Ha? Bununla aramda siklet farkı var oğlum.
Abicim biz kapıdan ilk giren kız diye anlaştık. Eğer başkasına edersen iddiayı kaybedersin kardeşim. O zaman bütün hesabı ödemek zorunda kalırsın. <laughs> Kardeşim hadi git ye tokatı gel.
Şşş. Bu kız vurdu mu sumsu sağlam vurur ha.
Hadi hadi.
Gidiyorum ya.
Şşş, tamam. Açık olsun.
Merhaba. Yavrucuğum. Şimdi ben seni ilk gördüm ya. Bayağı bir tutuldum yani ben sana. Beraber takılalım mı ya?
Ciddi mi söylüyorsun?
Ha.
Gel otur gel.
Oturayım mı?
Kanka kız tokat atmadı. Teklifi kabul etti galiba.
Evet abi ya, resmen kabul etti.
Oğlum ben size bir şey söyleyeyim mi? Basri iddiayı kazandı ama başına büyük bela aldı. Bayağı bir büyük.
İzleyelim bakayım ne olacak?
Teşekkürler garson bey. Ne yapacağım oğlum ben?
İltifat, iltifat, iltifat.
Basri, bana ilk defa bir arkadaşlık teklif ediyor. Biliyor musun?
Ben de ilk defa birine arkadaşlık teklif ediyorum zaten.
Senin burcun ne?
Boğa.
Ay öyle mi? Benimki de terazi. Boğa ile terazi çok iyi anlaşır. Biliyor musun?
Ha. Boğanın teraziyle iyi anlaşıp anlaşmadığını bilmiyorum ama terazinin boğayla anlaştığı ortada yani.
Çok komiksin. Biliyor musun?
Ha. Komiyim değil mi?
Oğlum bunlar işi bayağı ilerletti lan. Şakalaşmalar, komiklikler falan baksana.
Vallahi ya. Şişt, ister misiniz işi pişirip evlensinler?
Vallahi o zaman ben vicdan azabından ölürüm ya. Çocuğu kendi ellerimle ateşe attım.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.